Tarihte bir gezi. Eskiden, çok eskiden dünyada sadece tanrılar ve titanlar vardı. Ne insanlar vardı ne de hayvanlar. Tanrılar ve titanlar bir müddet sonra anlaşamamaya başladılar. Titanlar tanrısal düzene karşı baş kaldırdılar.
Yeter yani, bıktık bu tanrılardan ya. Kanunları onlar koyar. Kaderi onlar belirler. Artık kendi kaderimizi kendimiz tayin etmek istiyoruz artık ya, yeter ya.
Ayaklanan titanları Zeus'un liderliğinde tanrılar o kadar sert bir şekilde teperler ki titanlar bir daha değil başlarını, kaşlarını bile kaldıramazlar. Zeus bu ayaklanma sırasında sessiz kalan iki küçük titan çocuğuna acır.
Ah yavrum, vah garibim.
Bu iki titanın adı Prometheus ve Epimetheus'tur. Zeus onları Olimpos'taki ölümsüzlük sarayına sokarak mükafatlandırır.
He, hadi bakalım tut bakayım kardeşin elini. Aferin, aman da yavrum benim. Aman da hokka burunum. Kardeş kardeş dolaşın buralarda. Aferin benim oğullarıma.
Ama Zeus taklaya gelmek üzeredir. Prometheus ve Epimetheus gizli gizli dedeleri Titanların intikamını almanın fırsatını kollamaktadırlar. Bu dünyada tanrıların keyfini kaçıracak yeni acayip yaratıklar yaratacaklardır. Gizlice Epimetheus hayvanları yaratmaya başlar. Prometheus ise insanları. Prometheus insanı yaratabilmek için kil toplar. Ancak dünyada su yoktur. Toprağı bir şekilde çamura çevirmelidir. Tanrıların Titanlara yaptığı zulmü hatırlayarak ıkına ıkına ağlamaya başlar.
<laughs> Ya canım sıkıldı ya.
Gözyaşlarını su gibi kullanarak çamurlaştırdığı toprakla insana şekil verebilmektedir artık. Ama ikisi de yaptığını ortaya koyunca Prometheus sinirinden çıldırır.
Ya geri zekalı ya. Sen ne yaptın ya? Benim yarattığım insan senin yarattığın hayvan karşısında zavallı kaldı. En hızlı koşan hayvan, en güçlü kasları olan hayvan, zırh gibi koruyucu kabukları olan hayvan, uçabilen hayvan, toprağın altında giden hayvan, bütün güçler hayvanda. Oh be, hayvan herif. Benim bu yumuşacık tenli garip insanım ne boyayacak bu dünyada ha?
Vallahi bilmem ki, düşün bir şey bul. Öyle bir şey bul ki onu sadece insan kullansın ve onunla en güçlü o olsun. Yani onu bulmak da senin elinde.
Prometheus gece gündüz düşünür ve sonunda bir gün beyninde bir kıvılcım yanar ve insanı kurtaracak şeyin ateş olduğunu o an anlar. Yalnız ortada çok büyük bir sorun vardır. Çünkü ateş tanrıların tapulu malıdır. Onu çalıp insanlara verirse Zeus da onu kesinlikle tuvaletine kadar kovalayacaktır. İnsanlık adına her şeyi göze alır ve ateşi çalar ve insana verir.
Alın lan zibidiler, alın.
Zeus olayı duyunca binecek küp arar.
Ulan hırsız Meteus! Lan Deus! Senin ciğerini de sökeceğim ulan! <coughs>
Zeus onu yakaladığı gibi Kafkasya'da bir dağa çıkarır. Hatta dediği gibi ciğerini de söker ve her gün gelen bir kartala canlı canlı onun ciğerini yedirir. Ciğer her gece kendi kendini yeniler ve her gün kartala mama, Prometheus'a da acı kaynağı olur. Ama sonunda bir kahraman çıkar. Bu kahraman Herkül'dür. Herkül Prometheus'u kurtarır. Ancak Zeus son sözünü söylememiştir ve insanlar için çok hain bir plan yapmaktadır.
Ha, İnsanlara gününü göstereceğim ben. <laughs> Hayvan herifler ya.
Ancak Zeus Deus'unun insanlara neler yapacağını öğrenmek için bir sonraki tarih sayfamıza kulak kabartmanız gerekiyor.
Sevgili Radyo D dinleyicileri. <laughs>
Tarihte bir gezi.